Hayır. Arkadaşlar yüzüme öyle bakmayın. Önce videomu beğenin, kanala abone olun. Bak sizin için nereden kalktım? Adana Seyhan'da oturuyorum, Meydan Mahallesi'nde, havaalanının orada. Ben şu an Sarıçam stadındayım arkadaşlar. Sarıçam stadındayım. Demirspor dört iki yendi. Ben hesabı silmiyorum. Şöyle kalabalığı gösterdirsen daha çok sevinirim. Selamünaleyküm, bak abimi de göster bak. Abimi de göster bak. Koca Vezir'de esnaftır kendisi. Abi bir dakika. Abi ne? Heyecandan konuşamıyorum. Ne demek istiyorsun abi maç hakkında?
Koyduk mu? Yeterli mi?
Koyduk mu?
Koyduk.
Harbi koyduk abi.
Sağlam koyduk.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Sağ olasın. Arkadaşlar dediğim gibi abimiz bizim orada esnaf, Koca Vezir'de esnaf. Şu an gelenlere de sormak istiyorum. Ne sorayım? Bekleyin, aklımdakini soracağım arkadaşlar. Gerçekten aha abimi de yakala. Abi selamun aleyküm. Abi ne demek istiyorsun maç hakkında?
Aleykümselam. Maç süperdi, harikaydı.
Kaç kaç bitti?
Maç dört iki ama daha da çok pozisyonlar kaçırdılar. Daha da çok goller olurdu. Harika oyun oynadılar.
Abi bu yolun sonu nereye çıkar?
Avrupa takımı, şehri desteklemeye devam.
Avrupa.
Bırakmayın.
En büyük.
Şimşek.
En büyük.
Şimşek. Görüşmek üzere, görüşürüz. Bay bay.
Sağ ol. Arkadaşlar bakın abim çocuğunu almış. Kızını almış. Oğlunu almış. Maç sevincinden diyor. Adam diyor titreyim diyor. Heyecanlanıyor. Bir kişi daha yakalayacağım ama koşuyor arkadaşım. Herkes eve gidiyor. Geç oldu saat ama bir şey olmaz. Bir kişi daha yakalayacağım ben. Abo grup geliyor. Gel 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 gel. Çabuk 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 videoyu kesme ama tamam mı? Bir kişi daha yakalayacağız. Dayı selamünaleyküm. Bir röportaj yapabilir miyiz? Maç hakkında ne demek istiyorsun? Bana bunu söyle sadece. Dayım konuşmadı arkadaşlar. Eve gidecek yenge e, kendine şey yapacak, tamam mı? Bekleyin abi. Hiç videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü videoyu kestiğim zaman çok saçma oluyor. Şu an doğal daha iyi. dört iki maçın sonucu. Mikrofon elimde, bekliyorum. Bir kişi daha yakalarsam bitireceğim arkadaşlar. Abi millet nereye koşuyor ben anlamadım. Eve mi gidiyorlar? Nereye gidiyorlar kardeşim? Kaskımızı yemesinler ama kardeş. Dur baba, bir kişi daha yakalayacağım ben. Bir kişi daha yakalayacağım. Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha. Bir kişi daha yakalayacağım baba. Arkadaşlar herkes sevinçli olduğundan dolayı maç bitti. İyi ki de yendik. Kavga çıkmadı. Tertemiz. Tertemiz. Birazdan konvoy, meşale, şelale. Her yer burada. Kardeşim bir dakika gelir misin? Bir saniye röportaj yapıyoruz. Demirspor hakkında ne demek istiyorsun bu maç sonucunda?
Abi Demirspor kesinlikle Avrupa'ya gidecek.
Şu an nereye gidiyorsun abi?
Eve gidiyorum abi.
Eve mi? Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Abi sen şu şuradan yenmemişsin.
Gel oğlum şuradanı mırdanı bırak, atomu falan bırakın lan. Demirspor hakkında ne demek istiyorsun? dört iki yendik lan.
Abi yendik. Söyleyeyim sapladık.
Şu an nereye? Konvoya mı gidiyorsun?
Yok eve gidiyorum ya.
En büyük.
Adana Demirspor.
Görüşürüz. Arkadaşlar dediğim olur. Kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda konvoyu da biraz çekeceğim. Ondan sonra herkes evine dağılacak. Sizleri seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.